Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM 14-20 Mart 2025 tarihleri arasında sizler için tamirat ve tadilat ürünleri getiriyor arkadaşlar. Buyurun birlikte inceleyelim. Kaan marka 7 HP şanzımanlı tam profesyonel çapa makinesi 19.990 lira. Tilki kuyruğu testere 3790 lira. Polisaj makinesi 3190 lira. Sunta kesme makinesi 1990 lira. 12 watt tek akülü vidalama seti 1150 lira. 20 watt tek akülü vidalama seti 1650 lira. Darbeli matkap 1000 lira. Kırıcı delici matkap 1990 lira. Çok amaçlı zımpara, kesici, raspalama makinesi 1390 lira, 24 parça. Avuç taşlama makinesi 1000 lira. Dekupaj testere 1000 lira. Hobi gravür seti 211 parça set 1190 lira. Punch seti 11 parça 200 lira. Tornavida seti 26 parça 475 lira. 8 parça polisaj ve zımpara seti 200 lira. Kıl testere seti 7 parça 249 lira. Şarj edilebilir led fener 549 lira. Matkap uç seti 16 adet 249 lira. Lazer metre 1350 lira. Çatal başlı çekiç 129 lira. Lastik tokmak 129 lira. Kurbağacık anahtar 325 lira. Zımba tabancası 449 lira. Karga burun 229 lira. Pense 229 lira. Yan keski 229 lira. Kemer delme pensesi 200 lira. Mini pense seti 3 parça pense yan keski karga burun 375 lira. Alyan anahtar takımı 9'lu set 179 lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı ikili set 75 lira. Beşli tornavida seti 200 lira. İnce mum silikon 85 lira. İnce sıcak mum silikon tabancası 200 lira. Kalın sıcak mum silikon tabancası 300 lira. Kalın mum silikon 85 lira.
Alüminyum su terazisi 149 lira. Profesyonel maket bıçağı 100 lira. Mucize temizleme pastası 500 gramlık 65 lira. Universal mobilya sabitleme kiti 85 lira. Titreşim önleyici, kaydırmaz, vantuzlu yükseltici stoper makine ayağı 4 adet 79 lira. Lavabo açma sustası 3 metrelik 119 lira. Hızlı yapıştırıcı, aktivatör ve yapıştırıcı 85 lira. F50 tüp silikon 49 lira. Kapı pencere izolasyon bandı 85 lira. Hızlı yapıştırıcı 35 lira. Kapı ve pencere kolu stoperi 9'lu 30 lira. Polinitril kaplı örme eldiven 39 lira. Cırt kelepçe seti 45'li 55 lira. Sızdırmazlık bandı 155 lira. Boyacı seti 5'li set, rulo fırça, kestirme fırça, rulo ızgara, haşır, hışır örtü, maskeleme bandı 225 lira. Aqua tavan boyası 10 litrelik 400 lira. Aqua iç cephe beyaz plastik boya 10 kilogram 300 lira. Çok amaçlı elastik kova 16 litrelik 129 lira. Silikon tabancası 100 lira. Cam kazıma aparatı 45 lira. F500 silikonize mastik 49 lira. F280 silikon 79 lira. Sprey boya siyah ve beyaz 69 lira. Plastik boya karıştırıcı 69 lira. Parmak rulo 49 lira. Pas sökücü sprey 200 milimlik 69 lira. Derz tamir dolgusu 79 lira. 3+1 basamak profil merdiven 600 lira. 2 basamaklı metal merdiven 975 lira. Parlat mucize köpük temizleyici 85 lira. Metal sabit sırık 75 lira. Profesyonel oto fırçası 100 lira. Yer fırçası 79 lira. Plastik çekpas 79 lira. Tamir bandı 39 lira. Çift taraflı köpük bant 25 lira.
Akrilik silikonize çift taraflı bant 35 lira. Koli bandı 19 lira. Şeffaf koli bandı ve bant kesme aparatı ikili set 69 lira. Nilson üçlü grup priz ve Golyat set 249 lira. Nilson anahtar, topraklı priz ve komütatör 49 lira. Polasmart'tan akım korumalı priz 349 lira. Mini makaralı kablo 5 metrelik 420 lira. Dijital kablosuz kapı zili 249 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.